Twitch yayıncılarının bize verdiği tepkilerine tepki. Tepkinin tepkisinin tepkisini şimdi yapıyoruz.
Yine bir muhteşem ikiliyle karşı karşıyayız arkadaşlar. Ama yüzün nasıl kızarmış lan? Niye kızarmış lan?
<laughs> Gülüyorum çünkü yanımda bu var.
Sadece benim hakkımdaki yorumlara bakacağım.
Bugüne kadar bu kanalda hep başkalarına tepki verdik değil mi?
Nasıl yani başkalarına derken? Aa, kendimize mi tepki veriyoruz şimdi?
Hayır.
Ha tamam.
Oturduğun yerden başkalarının yorumuna
Oh ne güzel, en sevdiğim şey.
Fakat bugün işleri tersine çeviriyoruz artık.
Sen mi bize vereceksin?
Hayır canım.
Ha, başkaları mı bize tepki verdi?
Evet.
Yaşasın be!
Seninle
Kimler küfür etti benim anama? <laughs> Söyle bakayım.
Seninle abi bizim kanalımızı izleyerek
Abi DMF.
EMF evet. Supernatural'da EMF diye geçiyor.
yok.
Ulan zaten adam da EMF dedi. Sen niye DMF diye yazdırdın bana o zaman?
Adam DMF dedi diye ben DMF.
Doğrusu IMF mi?
Ya adam DMF demedi ki. Adam asıl EMF dedi.
Adam DMF dedi kanka.
IMF ölçeri
IMF dedi.
Kanka, Sen sağır mısın sen?
DMF dedi. Önce
Adam açık açık EMF diyor ya. Al.
Kanka önce DMF.
IMF ölçeri.
DMF demiştin. IMF mi dedi?
IMF diyor abi var.
Diyor.
Gerizekalı.
Önce DMF diyor. Önce DMF diyor.
Oğlum sen gerizekalısın.
Kanka,
Adam böyle yapıyor. Elektromanyetik şey ölçmeye yarayan EMF.
Efe de fena yüksek.
Diyor adamı ya.
Açık açık EMF diyor adam. EMF diyor. DMF demiyor. EMF diyor. Zaten başta DMF
Abi niye bunu tartışıyorsunuz peki?
EMF desin. Tatlıcı sun 4'te.
IMF abi, IMF ölçer.
İlkinde de EMF diyorsun yani değil mi?
İlkinde de IMF diyorum, aynen.
Ha tamam.
Abi.
Pelin gene gülüyor.
Bak gene bak bu da boydan gördün mü? Bu benim boyum.
Nasıl ya?
Bilmiyorum.
Abi çok makara adam ya.
Nasıl ya?
Dur bunu izlemem lazım.
Alp'i yok, tanımıyorum.
Hype Çağrı.
Evet. Ha, atları seven çocuk.
Tanımıyorsun Hype.
Tanımıyorum.
Atları seven çocuk.
Çağrı desem,
O mu bu mu da galiba çıktı bir tek.
at desem at.
Ha tamam.
Sen at deyince evet, şimdi
Deyince hatırladım.
At mı?
Bu kadar mı lan?
Evet.
Hype Çağrı'yı bilmiyorum. Çok
Bir dakika bir dakika, ne dedin anlamadım. Bir saniye. Bir dakika bir dakika.
Hype Çağrı'yı bilmiyorum.
Abi çok makara adam ya.
Nasıl ya? Bilmeyebilirsin. Devam ediyorum.
Diyerek.
Abi Çağrı'yı çok tanımıyorum. Ya nasıl ya? Tamam dur, olabilir. Olabilir.
Çok tanımıyorum.
Ne?
Lan gülmeyin şimdi, sikerim size ha şimdi. Bilmemek ayıp değil, öğrenmemek ayıp. O yüzden müsait olduğunuz zaman sizleri de yayınıma davet ediyorum. Teşekkür ediyorum. Gecelerin Karanlık Katman kanalına da bekliyorum sizleri.
Ne yayını ya? Yemeğe çıkalım hep beraber.
Oy, güzel.
Evet, bir videonun sonuna geldik. Enes Batur'la devam edeceğiz.
Makara adam.
Enes Batur bakalım bu hafta ne yapmış?
Aha.
Bak o
Zamanlar izliyordum bayağı da hatırlarım, bilirim yani. Sevdiğim birisi.
Videolarını izleyeceğiz seninle birlikte. Birçok yayıncı var.
Kızın ne kadar itici suratı var lan.
Hepsi
Oo, o da çok ayıp etmiş.
Ama çok sert girmiş.
Kızın ne kadar itici suratı var lan.
Birçok yayıncı var.
<laughs> Dakika bir gol. Abi ghostlamış herif.
Bak o zaman yüzüm daha şişman tabii. Neden küfrediyor?
Neden küfür ediyor ki yani? Orada metafizikle alakalı bir söylem olabilirdi yani. Çok banal ya küfür falan.
Battle Royale fuck you Battle Royale fuck you.
Ne anlatıyor ya?
Allah kahretsin seni.
Çok agresif bir çocuk. Niye bu kadar yükseliyor?
Anlatacaksın bir saattir ya.
Şimdi bir dur.
Bir dur dur dur. Sen bir şey söyleyeceksin ama.
Şöyle şu noktada hak veriyorum. Ben o videoda niyeyse şeyim. Ama neden küfrediyor? O noktada biraz itici gelmiş olabilirim.
Konuşma tarzından dolayı.
Evet, ama yüzümde tipimde bir iticilik yok. Böyle makyajımı yapmışım, güzel güzel oturuyorum orada.
Bu arada bir şey söyleyeyim. Görür görmez demiş ki ne itici.
Evet ya, ayıp denen bir şey var.
O da
Orada niye benim tipime laf atıyorsun Ferit? Bu bir. İki, ne diyebilir, ne diyebilir diye kendine hani bu kadar paralamasına gerek yok. Tabii demişim işte ya, Allah da benim belamı vermesin.
Ya oyun oynamayan kişi bilmeyebilir onun neyden bahsettiğini.
Evet. Anlamadım ben zaten, anlamadım yani.
Ne anlatabilir yani orada, ne anlatabilir?
Ferit Gözde'ye mi böyle diyor?
Tabii.
Yani ne anlatabilir?
Niye bu kadar abartıyor ki?
Zaten bir tane Bir tane turuncu pantolonu var.
Neden bu kadar tepkileri abartıyor hakikaten?
Ya Ferit.
Sol altta hazır yazıyor.
Ferit bilmiyor. Bilmiyoruz. Abi bilmiyoruz. Hakim çok değiliz.
Ne anlatabilir başka yani? Ne anlatabilir ya?
Çok bence lüzumsuz bir tepki vermiş gerçekten.
Biraz fazla tilt olmuş.
Ha.
Ferit bayağı tutulmuş abi Gözde'ye. O yüzden her dediğine şey yapıyor.
Kime geldik Gözde?
Ay tam benlik ya bu bölüm. Herkese
Kime geldik? Kime geldik? Bana onu söyle.
Vıtıcın!
Vıtıcına geldik. Buyurun efendim.
Düştün elime.
Abi sıçtık, sıçtık.
Ama kendiyle çelişiyor prenses. İki fotoğraf önce gidelim. Ne yazıyor üstünde?
No smoking area.
Şimdi onlar düşün.
Al başını.
Gözdeciğim.
Ha canım.
Gayet sakinim. Sakin sakin anlatıyorum.
<laughs> Bak bak değişmiş galiba. Tepkileri
Ama sarkastik bir tişört. Dikkat edersen orada rahibelerin ağzında sigara var. Hepsi bir sigara yakmaya çalışıyor. Biraz dikkatli bakmamış prenses.
Çok iyi girmiş ya.
Fotoğrafın içindeki fotoğrafın üzerinde ne olduğuna da o kadar dikkat etmeme de gerek yok sanırım. Ha nitekim.
Affetsin evet.
<laughs> Haklı haklı evet bence.
Haklı haklı şu an düşününce arkada.
Bu sefer hangi Twitch yayıncısıyla arkadaş olmak istersin diye bir bölüm çekiyoruz.
Benim tek bir cevabım var.
Kavga, dövüş.
Yok yok, bu tatlılaşmış bu sefer şey. Dozu güzel ayarlamışlar.
Sen olsan alttaki sen olsan vıtıcın da vıtıcın.
Biraz abarttın.
Ya benim biri sevmeyince ben içerleniyorum. Ağır rencide ediyor o da. Biz de dadanmışız ha.
Evet.
Üzüldüm ben.
Ya öyle bir şey yapmadım.
Yaptı.
Ya Gözde şimdi bak eğri oturalım doğru konuşalım. Buradan Gözde'ye sesleniyorum.
Bak burada Ferit'in tatlılığı.
Sende de bir kıllık var ama ya Gözde. Böyle bir antipatik hareketler var ya.
Biraz haklı değil mi?
Yok yok. Abi ya gerçekten olay aşırı tatlılaşmış yani.
Oğlum aklıma şey lise anıları canlandı böyle. <laughs> Derste yaşanan sahneler.
Ama ben sana bir şey söyleyeyim mi? Arkadaşlığımız tanışmadan bayağı bir yol kat etmiş mesela. İlk video nire, <laughs> Yani
Gerçekten evet.
Harbiden öyle bu arada.
gelişmiş arkadaşlık yani.
Hani ikincide emin olamamışım sevip sevmediğim. Üçte çok seviyorum mesela.
Ön yargılar işte. Kıllık var ama ya Gözde. Böyle bir var yani.
Doğru, Gözde'de de kıllık var. Var yani, önde gideni hem de yani, öyle böyle değil.
Çok kontrast olmuş yani. Ferit'le Gözde'nin bir arada <laughs> olması aynı videoda. Ve o kontrast çok hoşuma gitti yani. Çok ayrı iki kafada insan ya.
Direkt böyle hate topluyorsun yani. Sadece orada ben değildim bu arada. Birçok insan sana böyle tilt olmuştu. Ben sadece insanların sesi oldum diyebilirim. Özür dilerim Gözde. Olabilir. Düşünceler illa hep uyuşmak zorunda değil.
Evet abi.
Of çok sıcak oldu ya.
Oğlum kazakla neyle gelmişsin zaten?
Abi içimde de bir şey yok.
Şimdi abi <laughs> tövbe estağfurullah. O nasıl bir bakış?
Devamını izleme cringe olursun.
Yani aralarındaki o gerginlik sonrasında pozitif bir şeye dönüştü yani.
Bakalım belki zamanla neler olur yani.
Peki <laughs> salak.
Aklıma ilk öyle bir şey geldi böyle nefret ediyorum birbirine ama hafiften de böyle flörtleşiyorlar falan gibi yani <laughs> sanki.
Abi olabilir mi?
Yani böyle büyük aşklar nefretle başlarmış falan ya öyle bir şey olabilir belki.
Kız arkadaşım var.
Gözde bir tık daha hak verdim.
Falan.
Gözde yorumcu yani karşısına ne gelse onu yorumluyor.
Falan.
Ferit çok üstüne alınmış. Aslında o hani şey sadece Ferit'in küfrediyor olmasına değil hani bu tarz insanların küfrediyor olması üzerinden bir hani şey çıkarımda genel bir çıkarımda olunmuş. Çok özel yani çok üstüne alınmış.
Abi bu neden olay çıkıyor biliyor musun? Gözde ile Ferit'in bazı karakter şeyleri uyuşuyor. İkisi de sivri dilli. Gözde de çok dobra kız.
Tabii. Buradan bir şey söylemek ister misin Ferit izlerse?
Selamlar Ferit Bey.
Aleykümselam Gözde.
Bu mu abi? Niye
Artık bundan sonra ben çünkü ne diyeceğimi şaşırdım.
Selamünaleyküm Ferit falan diye.
Selamünaleyküm. Yer yer iticilik etmiş olabilirim. Affet.
Ben de aynı şekilde.
Ama sen de az itici değilsin şimdi.
Tabii ki.
Kızım dur şimdi. Ne yapıyorsun ya?
Ben niye alttan alıyorum ya?
Ya alttan demedim ki ben sana.
Ne?
Dedim çocuğa durup dururken.
Hayır.
Ananı
Bende de iticilik var.
Ya.
Onda da az itici değil diyorum.
Tamam ikimiz de itici diyoruz.
Evet yer yer.
Evet.
Çok işim geldi.
Gün geçmiyor ki bir şey dökeyim ya gene.
Yine döktü bir şeyler.
Ya dökme artık be adam be.
Oo, ben şişe giderim.
Artık bir şeyler dökme be.
Abi hem de yeni mousepad ya.
Bıtıcıl adam.
Bıtıcıl adam harbiden bıtıcıl adam ya. Ne yaşanıyor abi videoda?
İşediniz mi arkadaşlar? Kaç yaşına geldiniz? İlkokulda yapmıyorduk böyle bir şey ya. Anna Deniz.
Ha, evet.
Ne oldu?
Anna Deniz
Evet. Güzeldi. Yo yo şey peçeteyle aldım, hallettim peçeteyle. Evet. Rauf geldi mi?
Buradaydı.
Hani ya.
Yayında
Hoş geldiniz arkadaşlar, hoş geldiniz. Ne?